Evlilik hayatlarında her şeyin yolunda olduğu düşünülen ünlü çiftin bazı problemler yaşadıkları ve ayrılma aşamasına geldikleri iddia edilmişti geçtiğimiz haftalarda. İddialara göre Doğulu çiftinin bu noktaya gelmelerinde en büyük etkenin bebek planlarını hayata geçirmeye fırsat bulamamaları. Çiftin arasındaki diğer gerginlik sebebi olarak Beren Saat'in Ozan Doğulu'nun kızı Arya'nın doğum gününe bir mazeret bildirmeden katılmaması gösterilmişti. Bu yüzden Beren Saat'in Ece Doğulu'yla arası açılmıştı. Şimdi ise Beren Saat'in eşi Kenan Doğulu'nun annesi Serpil Doğulu'yla aralarının bozuk olduğu öne sürülüyor. İddialara göre Beren Saat'in başta Özgecan Aslan olmak üzere toplumsal kaos ortamlarında sosyal medya hesabından paylaştığı sert yorumları üzerine kendisine ve ailesine zarar verdiği konusunda kesin bir dille defalarca uyarmış Saat'in ise bu konuda ayak diretmesi yüzünden hem Serpil Hanım hem de eltisi Ece Doğulu güzel oyuncuya mesafe koymuş. Tatsızlık bu olaydan sonra iyice büyümüş. Yaptığı siyasal içerikli paylaşımlar nedeniyle kayınvalidesi Serpil Doğulu'dan uyarı aldığı iddia edilen Beren Saat, açık hava sinemasında izlediği 1979 yapımı Apocalypse Now filmine ait bir sahneyi sosyal medya hesabından paylaşarak altına Brando diyor ki bizi bozguna uğratan yargılarımız, Coppola, palmiye ağaçları ve ay notunu düşmüştü. Kenan Doğulu'nun İstanbul'daki son konserinde de Serpil Hanım oğlunu en ön sıradan gelini Ece Doğulu ile izlemiş, Beren Saat'in ise Doğulu'yu kuliste izlediği gözlerden kaçmamıştı. Sosyal medyayı oldukça sık kullanan Beren Saat'in görümcesi Canan Doğulu'yu takip etmemesinden dolayı aralarının bozuk olduğu da geçtiğimiz aylarda konuşulmuştu. Canan Doğulu'nun da kendi sosyal medya hesabından ağabeyi Kenan Doğulu ile olan fotoğraflarını sık sık paylaşırken güzel oyuncu Beren Saat'in olmaması ikili arasında soğuk rüzgarlar mı esiyor sorusunu akıllara getirmişti. Aralarındaki bu krizlerin devam etmesine rağmen çiftin yaptıkları bir yıllık reklam anlaşması nedeniyle şimdilik her şey yolundaymış imajı çizdikleri iddiası kulaktan kulağa yayılırken bu reklam anlaşması olmasaydı çoktan ayrılırlardı şeklinde yorumlar da yapılmıştı. Geçtiğimiz haftalarda eşi Kenan Doğulu ile birlikte Amerika'nın yolunu tutan güzel oyuncu Doğulu ailesine olan tavrını bu kez de sosyal medya hesabı üzerinden ortaya koydu. Beren Saat daha önce sosyal medyada takip ettiği kayınvalidesi Serpil Doğulu ve eltisi Ece Doğulu'yu takip etmeyi bıraktı. Beren Saat ve Serpil Doğulu arasında yaşanan bu olay anne ile oğlun arasını da açtı. Kenan Doğulu da annesi Serpil Hanım'ı sosyal medyadan takip etmeyi bıraktı.